Ne Galatasaray futbol takımı ne de ben çok alışkın değiliz bu gidişata. Herhalde tepkileri bu yüzden olsa gerek taraftarın. Ancak tabii <clears throat> her şeye rağmen her durumda taraftarın sahip çıkmasını beklerim ben. Oyun içerisindeki bazı reaksiyonlar, bazı pozisyonlara olan tepkiler, bunları doğal karşılıyorum ama sonuçta bunlar bizim oyuncularımız. Onlarla sezon sonuna kadar devam edeceğiz. Onlar Galatasaray forması giyiyor. <clears throat> O yüzden ona göre davranmak lazım. İkinci yarının birinci maçı maalesef istediğimiz gibi olmadı. Hiçbir kimse istemez bunu. En çok üzülenler yine oyuncularımdır. Nitekim maçtan sonra da geldiler. Üzüntülerini belirttiler. Onların morale ihtiyacı var. Ben de tepkiyi duyunca geri döndüm zaten. Yoksa soyunma odasına gidiyordum. Hepsini tek tek içeri almak için. <clears throat> Galatasaray forması giyen her insan, her sporcu küfüre değil, teşviğe, sevgiye, sarılmaya ihtiyacı vardır. Bugünleri hep beraber atlatacağız. Onların desteği olmadan bugünleri atlatamayız. Açıkçası Ali Sami Yen'de ben de alışkın değilim. Çok da üzgünüm. Yani çok kısa mesafelerden atamıyoruz. Kalemize ilk gelen gelmeden gol yiyoruz. Top bu da çok alışkanlık halinde oldu. Üzgünüm tabii hem olaylara hem de mağlubiyete üzgünüm tabii ki. Ama yine bizi buradan çıkaracak olan yine Galatasaray seyircisi, Galatasaray taraftarıdır. Onun için onlar Galatasaray forması giyen herkese sevgi gösterecektir.
Sezgin Gelmez.
Beyaz TV, Sezgin Gelmez. Hocam şunu sormak istiyorum ben size. Taraftarın bugün tezahüratında, yaptığı tezahüratta size bir mesaj vardı. Fatih Hocam, takım neden oynamıyor şeklinde. Şimdi siz bu takımın proje takımı olduğunu belirttiniz. Gelecek için çok şey düşündüğünüzü söylediniz ama günlük başarılar da önemli mi hocam? Siz kötü oynadığını düşünüyor musunuz ya da oynamadığını düşünüyor musunuz bu takımın? Ve ligde bundan sonra geride kalan maçlar için düşünceniz, tedbiriniz, hani klasik deyimdir, bir neşteriniz var mı hocam? Ne yapacaksınız? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, ben de duydum. Niye oynamıyor diyor. Şu ana kadar oynayan bir takım var. Bugün niye oynamadık? Çünkü gol bizi çabuk kırdı. Kırıldık. Herhalde gençlerin ya yine mi kalemize gelmeden kendi hatamızla bir gol yedik. Yine mi aynı şeye uğrayacağız kaygısıyla, endişesiyle kafalarında dolaştığını, dolaştığını düşünüyorum. Çünkü bir şok, bir kırılma yaşandı. Çabuk kırıldı ki bunu biz öngörmüştük. İnişleri, çıkışları ama devamlı inişleri esasında açıkçası hiç de tahmin etmedik. Hele hele ilk yarının sonlarında, ilk yarının son maçlarında oynadığımız oyunları görecek olursak kimsenin bu takım ne oynuyor deme hakkı yok. Bu takım ne kaçırıyor deme hakkı var. Nasıl mağlup olduklarımız da ortada. Biz kimse gibi başka bahaneler de üretmiyoruz. Orada bu verilmedi, burada bu alınmadı diye. Tabii ki istedikleri gibi tezahürat yapabilirler. Olabilir. Ama benim oyuncularım bugün belki başka maçları arattılar ama ilk yarının en iyi oynayan takımlarından bir tanesi biz. Bütün herkes istatistiğe, bütün maçların oyununa, bütün zevk veren oyunlara bakabilir herkes. Bugün için hayır, özellikle gol şokundan kendimizi atamadık. Bizi buradan çıkaracak olan bir şey rakibe gol olarak cevap vermemizdi. Ama gel gör ki 1 metreden 2 metreden bazen olmuyor. Ama bize her vurulan oluyor. Bu olur bazen. Ben de söylediklerini duydum, merak etmeyin. Ben hiç alışkın değilim. Herhalde onu demek istediniz. Oluyor, onları da görüyoruz. Neler görüyoruz, sadece onları değil. Üzgünüm açıkçası ama buradan çıkacağız. Kendimize yakışmadığını bu yerin biliyoruz. Hiçbirimizin de beklediği bir şey değil. Ama buradan yine çıkaracak olan benim kendi oyuncularımdır. Onlardır. Biziz. Ama üzgünüz tabii ki.